Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber doğru çalışma zamanı konuşacağız. Yani ne demek istiyorum? Çalışmak için en iyi zaman sizin için hangisi ise bunu bulmaya çalışacağız. Bunu yaparken sizlerden ricam sayfamı takip etmeye başlamanız. Çünkü beğenirseniz ona göre daha üstlerde çıkıyoruz ve videolarımı daha çok kişi izliyor. Peki çalışmak için en iyi zamanı nasıl bulabiliriz? Öncelikle kendimizi birazcık tanımamız bu konuda bize en çok yardımcı olacak unsurlardan bir tanesidir. Bu anlamda değinmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi vücut yapımız ve doğru zamanı bulma. Peki doğru zamanı nasıl bulabiliriz? Doğru zamanı kronotip dediğimiz bir yöntem var, sistem var. Bununla bulabiliyoruz aslına bakarsanız. Peki Mehmet, kronotip nedir? Kronotip sizin kronolojik olarak uyku saatinizi ya da düzeninizi ayarlayan bir sistematiktir. Peki Mehmet, bu neye göre değişiyor? Bu davranışa göre, genetiğe göre gibi farklı yapıların oluşmasıyla oluşuyor. Ve tutumunuzu da beraberinde getiriyor. Yani sporcu bir ailenin çocuğunun tutumlarıyla ve genetik yapısıyla başka bir bireyinki farklı olduğu için bunların arasındaki farklılıklar kronotipimizi oluşturuyor. Peki kronotip dediğimiz zaman nelerden bahsediyoruz? Kronotip dediğimiz zaman dört farklı ana yapı üzerinden siz kendinizi belirleyebiliyor olacaksınız ve bu belirlediğiniz yapılarda sizin çok mu uykucu, çok mu çalışkan, hangi saatlerde daha çalışkan olmanızı yönlendirecek olan ana unsurlardan olacak. Yani ne zaman daha verimli çalışabiliyorsunuz onu bulmanızı sağlayacak. Bu anlamda ilk inceleyeceğimiz tip aslan. Şimdi dört ana unsur var dedim. Bunlardan bir tanesi aslan. Aslanlara baktığımız zaman kime örnek verebiliriz? C E O'lar bunun için iyi bir örnek olabilir. Neden C E O'lar iyi bir örnek olabilir? C E O'lar çünkü erken kalkar, beşte kalkarlar ve on bir on iki gibi olmadan yatarlar. Çok fazla geçe kalmazlar. Şimdi çok geç yatanları da öğlen bir uykulama yaparlar. E, napping diyoruz. Burada bunu niye yapıyorlar? Bu adamın bunu yapmasındaki en büyük sebep çünkü gün içerisinde enerjisini toplayıp gece de çalışmaya devam etmesi. Bunu yapan adamlara aslan tipli insanlar diyoruz. Peki aslan tipli insanların özelliği nedir? Uykularını daha erken başladıkları için güne daha dakik olurlar, daha sistematik olurlar ve daha düzenli bir yapıları vardır. Böyle çalışan insanlar genelde aslan yapısı dediğimiz insanlardır. Bu anlamda sizler kendinizi bir düşünün. Gerçekten çok erken beş gibi falan mı kalkıyorsunuz? Yani bunlar benim kıskandığım tiplerdir diyebilirim. Hani böyle bir C E O olayım, patron olayım, işte çok başarılı iş adamı olayım diye beşte kalkmaya çalışırım ama belirli bir süre sonra bunu beceremem. Birçoğumuz belki bununla karşılaşmış olabiliriz. Bu hiç kıskanılacak bir durum değil. Bir, davranışsal tutum alışkanlığa dönüştürülmüş. İkincisi de genetik bir yapıdan dolayı da bununla karşılaşmış olabilirler. İkinci tipimize baktığımız zaman ise ayılardan bahsedebiliriz. Aslına bakarsanız ayılar en iyisidir. Yani en iyisinden kastım her yerde görebilirsiniz ayıları. Yani sokakta da bir ayı görebilirsiniz. Bundan bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim ayılar sabah yedide kalkıp akşam on, on bir, on iki gibi yatanlar. Yani birazcık daha günlük yaşayan insanlar. Bu adamlar ne yapar? İşte Arkadaşlarıyla takılırlar, kafeye giderler, gezerler, çalışırlar, sporunu yaparlar. Birazcık daha hayattan yaşamayı, zevk almayı seven insanlar. Televizyona vakit ayırırlar. Yani neyden zevk alıyorsa onu yapan insanlara ayılar diyebiliriz. Burada dediğim gibi hani yedi derken sekiz de olabilir. Yani sabah işe gitme rutini, sabah okula gitme rutini ve gün bitince de uyuma rutini. Çok fazla kasmayan insan tipi olarak da bunu adlandırabiliriz. Hiç fark etmez. İlkinde neyden bahsetmiştik? Aslanlardan. Şimdi neyden bahsettik? Ayılardan bahsettik. Üçüncü olarak bahsedeceğimiz kişiler ise kurtlar. Kurtlar belki adından da anlayacağınız gibi birazcık daha gececi bunlar. Yani gece çalışmayı seviyorlar, geceliyorlar, sabaha kadar çalışmaya devam ediyorlar. Sabahın erken saatlerini çok fazla sevmezler. Yoğun çalışırlar. Hatta gecenin ilerleyen saatlerine kadar bile ofiste çalışmaya devam ederler. Bunlara daha çok böyle girişimciler, bilim adamları gibi insanlar diyebiliriz. Yani bazen ben böyle söylediğim zaman insanlar girişimci ya da bilim adamı olmak istediği için dur ya ben gecenin üçüne dördüne kadar çalışayım diyorlar ama bu sizin için verimli değilse böyle yapmak zorunda değilsiniz. Hani yapı olarak, sistemi yaklaşım olarak bu şekilde olduğu için bundan bahsediyorum. Bu kişiler genelde gece üç dört gibi yatarlar. Sabahta baktığımız zaman öğleni bulur kalkmaları. Yani her bir birey bu özelliklerde değil tabii ki de ama ben burada genellemeleri yapıyorum. O anlamda da kurtların birazcık daha ofiste çalışan, işlerine yoğun bir şekilde adapte olan, uykuyu tamamen hadi azıcık uyuyayım ve bu ihtiyacı ortadan kaldırayım diye bakan insanlar olarak düşünebilirsiniz. Ve bir diğeri de Yunuslar. Yunuslar dediğimiz zaman ise aslına bakarsanız birazcık daha gözü açık uyuyanlar. Yani kimi insanlar vardır. İçeri çıtı duyar ve gözleri açılır. Bu tarz insanlara da Yunuslar deriz. Yani bir gözü açık bir gözü kapalı uyudukları için bu şekilde söyleniyor. Şimdi burada dört farklı uyku tipinden bahsettik. Bu uyku tipleri bizim aslına bakarsanız doğru çalışma, doğru eğlenme, doğru mutlu olma gibi becerilerimizi de tetikleyen ana unsurlara sebebiyet veriyor. En büyük sebebi de şu. Şimdi hormonlar var vücudumuzda. Farklı yaşlarda, farklı dönemlerde, farklı durumlarda karşılaştığımız hormonlar. Bu hormonlarla alakalı olarak yirmi dört saatlik bir zaman dilimi düşünün. Bu yirmi dört saatin yirmi dört saatinde de bu hormonlarımız full aktif bir şekilde çalışmıyor. Kimisi kimi zaman, kimisi başka zaman çalışıyor. Şimdi bu anlamda beni mutlu eden şeyleri düşündüğüm zaman, o hormonlarımı düşündüğüm zaman, serotonini düşündüğüm zaman bunu nasıl arttırabilirim ya da hangi zamanlarda artıyor? Biraz bunu görmem lazım. Ya da melatonin ne zaman düşüyor? Uyku hormonu ne zaman düşüyor? Bunu birazcık bulmam lazım. İşte bunlar üzerinden ilerleyerek daha efektif ve verimli bir öğrenme stratejisi yapabiliyor olacağız. Şimdi baktığımız zaman yirmi dört saatlik bu hormonlarla alakalı olarak başka zamanlarımızı da bölebiliriz. Ya da yemek yemeyi nasıl kullanıyorsunuz? Spor yaparken nasıl kullanıyorsunuz? Bunları ayarlayabiliriz.
Ne demiştik? Ayılar için örnek verecek olursak genelleme yaparak ondan söylemiştik. Ayılar on on bir gibi yatıyor dedik. E şimdi on on bir gibi yatan bir adamı siz saat sekiz buçukta dokuzda akşam ders çalış derseniz bu adam için verimli olmayacaktır. Ya da baktığımız zaman Yunuslar biraz gözü açık biraz kapalı yatıyor dedik. Yani siz bu adamı sabah kalktığında ders çalış derseniz bu adam için çok verimli olmayacaktır. Çünkü bu adam zaten hep yarı uyanık vaziyette uyuyor. Tam R E M uykusunu almıyor. Derin uykuya geçemiyor. E şimdi sen bu adama daha kalktığı gibi, aslında kalkmamış ki bu adam, verirsen almaz. İşte bu anlamda birazcık daha burada bunlara değinmeye çalışacağız. Ya da arkadaş ilişkileri olarak da bakabilirsiniz bu duruma. Örnek veriyorum, aslanla kurdu düşünelim. Aslan için ne dedik? Sabah erkenden kalkıyor. Öğlen bazıları pinekliyor ya da yatıyor. Yatarsa eğer akşam geç saate kadar kalıyor. Yatmazsa akşam sekiz dokuz gibi yatıyor dedik. E kurta ne dedik? Zaten adam öğlen başlıyor. E şimdi bunların evli olduğunu düşünün. Ya da bunların arkadaş olduğunu düşünün. Doğru zaman kavramını oturtmamız, bizim bu yirmi dört saatlik kronotipimizi oturtmamız ya da düzenlememiz açısından da çok önemli olacak. İşte bu anlamda en önemli unsurlarımızdan bir tanesi ne oluyor? Bu hormon yapısına göre düzenlememiz. Şimdi burada ben birazcık daha genel anlamda anlatacağım sizlere. Sizler internet üzerinde testleri var. Bunlara bakabilirsiniz. Hatta bununla alakalı beden saatiniz nasıl çalışır diye bir kitap da var. Buradaki ana unsur sizin kendi yapınızı bulabilmeniz. Pekala, genel olarak insan yapısında nasıl ilerlemeliyiz? Bunu beraber sizlerle inceleyelim. Şimdi ilk olarak hormonlar yüksek olacak dedik. Ne dedik? Ayılar var dedik, aslanlar var dedik, kurtlar var dedik, yunuslar var dedik. Siz kendi türünüze göre belirleyin. Benim için konuşacak olursak ben bununla alakalı olarak kurt olduğumu söyleyemem. Ayıyım ben. Tam anlamıyla bir ayıyım. Şimdi baktığınız zaman ayının hangi özelliğinden bahsediyorum? Düzenli kalkma ve yatma unsurlarından bahsediyorum. Ve ben baktığım zaman sabah kalkıyorum. Sabah kalktığım zaman çok enerjiyim. O zaman sabah çalışmak benim için iyi. Zaten o yüzden ben her sabah sabah sekizde okuma yapıyorum ya. Bu anlamda sabah sekizi tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de oluyor. Dinç olduğum zaman olduğu için. Ama siz bir kurtsanız bu saat dilimini farklı bir zamanda da değerlendirebilirsiniz. Çünkü kurtsanız sabah kalkıp okuma yapmaya karar verirseniz istediğiniz verimi alamayacaksınızdır. Çünkü yapınıza, fizyolojinize aykırı. Bu anlamda da yirmi dört saati kendimize göre çevirmemiz çok önemli olacak. Ve bununla alakalı yapılan bir araştırmada gösteriyor ki okumak için baktığımız zaman birden sonra verimli olmuyor. Çünkü yemeği yiyoruz, bir ağırlık çöküyor, uyku geliyor ve verim düşüyor. O yüzden yapılan araştırmalarda dediğim gibi bu kişiden kişiye farklılıklar gösterebilir. Ben yeri geliyor altıda kalkıyorum, yeri geliyor yedide kalkıyorum, yeri geliyor sekizde kalkıyorum ama her sabah ilk iş okumamı yapıyorum. Ve bu anlamda da dikkat ederseniz her sabah sekizde okumaya çalışıyorum.
Ama genelleme olarak alıştırma yapıldığı zaman, bakıldığı zaman bir birey için en iyi okuma zamanlarından bir tanesi on bir ile on iki otuz arası olarak gösterilmiş. Yani siz on bir ile on iki otuz arasında bir şeye başlarsanız çalışmak için ya da okumak için veriminizin çok daha yüksek olduğu görülmüş. Bu aynı şekilde iş yaşantısında da öyle. Sabah dokuz akşam beş çalışan insanların aslına bakarsanız bir dört saati boş. Verimli olarak geçen zaman iki saate yakın. E ben bu verimli olan iki saatimi aslında ne yapıyorum? O on bir, on bir buçuk gibi başlayıp on iki buçuk gibi biten zaman diliminde uyarlıyorum. Bizler de okumalarımızı yaparken eğer Mehmet ben sabah sekizde kalkıp okuyamıyorum senin gibi ne yapmalıyım diye düşünecek olursanız kendinize on bir olarak en verimli zamanı söyleyebilirsiniz. Mehmet ben çok gececiyim, gece çalışsam olur mu? Eğer siz bir kurtsanız, bunu gerçekten fark ettiyseniz, kimi insan sadece kurt olmaya çalıştığı için, yani gece çalışmaya çalıştığı için ya da sabah erken kalkmamak için o saatleri tercih ediyor. Ama siz kendinizin o saatler için verimli olduğunu düşünüyorsanız tabii ki de okuma saatinizi kendinize göre planlayabilirsiniz. Ama genellemede dediğim gibi bir ile üç arası özellikle yemek sonrası olduğu için, çok ağırlık çöktüğü için en zor zamanlardan bir tanesi diyebiliriz. Peki biz nasıl kendimizi organize edeceğiz? Ne yapmamız lazım? Bununla alakalı yapılabilecek en önemli şey bunun testleri var. Birçok internet sitesinde var. Hangi doğru zamanda uyumalıyım, hangi hayvana göre uyku saatim var şeklinde de araştırabilirsiniz. Bunun bir İngilizce versiyonu da ben internette buldum. Onu da sizlerle paylaşıyorum. Alttaki linke basarak bulabilirsiniz. Ama İngilizce çevirisine bakarak kendi türünüzü belirleyebilirsiniz. Şimdi burada en önemli unsurlardan bir tanesi kendi takviminizi belirlemek. Yine geldik takvime. Ne diyoruz? Okuma saati diyoruz. Bu hayatınız için çok önemli. Kendinize okuma saatinizin dışında da bir takvim oluşturmanız lazım. Uyku takvimi. Sabah yedide kalkacağım, on birde yatacağım. dokuzda kalkacağım, onda yatacağım. Hiç fark etmez. Ama bir takvim olması lazım. Bu takvim belirlerken yedi sekiz saatin üzerine de çok uykuya çıkmamanız lazım. Neden? Çünkü çok uyku insanı aptallaştırıyor. Yani şu oluyor. Şimdi sizin normal kalkma zamanınız yedi ya da sekiz. Siz o süre zarfında kalkmazsanız ve o süreyi uykuda geçirirseniz enerjik bir şekilde kalkmanız gereken zamanı uykuda geçirdiğiniz için tekrar hormonların dengesi bozuluyor ve enerjisiz bir şekilde kalkabiliyorsunuz. O yüzden çok uyumak sizin enerjinizi düşürür. İşte bu anlamda ne yapıyoruz arkadaşlar? Düzenli saatlerimizi planlamamız çok önemli. Takvimimizi ayarladık, düzenli saatlerimizi belirledik, çok uykudan kaçındık ve sonrasında da kendinizi belirlemek. Yani siz hangisiniz? Ona göre planlarsanız, ona göre yaşarsanız, ona göre okumanızı yaparsanız, ona göre çalışmalarınızı yaparsanız hem iş yaşantınızda hem okul yaşantınızda hem de derslere çalışırken çok daha başarılı olursunuz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum videomu da beğenmişsinizdir. Saygılar, sevgiler, selamlar.